Artan bir enflasyonumuz var, yüksek faizlerimiz var. Bunların da altını çizmek lazım.
Kur var.
E, hep iyi şeyleri, olumlu şeyleri konuşuyoruz ama bu faiz seviyeleri sanayici için yatırım yapılabilir seviyeler değil. Yani bugün bir sanayicinin bu faiz hadlerinden uzun vadeli yatırım yapması çok mümkün gözükmüyor. Yani Türkiye'nin bu enflasyon, faiz, yüksek enflasyon, yüksek faiz sarmalından daha fazla girmeden bu sarmaldan çıkması gerekiyor. Ama korkutan rakam şu, e, üfe yüksek geliyor. Üfe yine sanırım kırk iki buçuk, kırk üç civarında geldi. Bu yüksek, üfenin yüksek olması önümüzdeki aylarda TÜFE'nin, yani bizim enflasyon rakamı olarak gördüğümüz tüketici fiyat endeksinin biraz daha yukarıya doğru çıkacağını ve bu yükselmenin faizleri de yukarıya doğru biraz daha zorlayabileceği ihtimali var. E, Türkiye'nin bundan kurtulması gerekiyor. Tabii bunun için yapısal reformlar çok önemli. Bunların altını sürekli çizmek lazım. Hukuk reformu, adalet reformu önemli. Avrupa Birliği çıpasına dönmek çok önemli. Dünyaya bu tür olumlu mesajlar vermek önemli. Ee, Türkiye'deki enflasyon yapısal bir problem. Bunu yüksek faizle çözmemiz çok sürdürülebilir değil. Sürdürülebilir yapıya, bu iki bin üçte Türkiye'nin ortaya koyduğu vizyona geri dönmesi lazım. Bu vizyonu tekrar ortaya koymamız lazım. Hak, hukuk, adalet, insan hakları ve bunun yanına Avrupa çıpasını da Avrupa standartlarına e, geri döneceğimizi de bizim göstermemiz lazım. E, bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Şu an sanayi sanayici için en önemli handikaplardan biri bu yüksek faiz. E, bu yüksek faiz sürdürülebilir bir düzeyde değil. E, bunun önüne geçmemiz lazım. Bu sorunu halletmemiz lazım. Türkiye'yi tekrar yatırım yapılabilir faiz seviyelerine çekmemiz gerekiyor.
Evet.